Merhaba arkadaşlar. Ben abimle video çekeceğim.
Helal.
Zeynep Kaplan slime çekeceğiz. Ama adı bu mor adı.
Bu da iyi.
Sonra biz böyle çıkır çıkır patlayacak yapacağız.
Muhabbet iyi abla.
Orada da olamayacağız. Başka da çarıyla sonra oynayacağız arkadaşlar.
Ya hadi başlayalım da.
Hadi, hadi başlayalım.
Hadi doyalım.
Hadi biraz geç. Ne diyeceğim?
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Hadi doyalım.
Hadi biraz geçelim.
Arkadaşlar
Arkadaşlar ben şimdi açacağım.
ay ben yapamıyorum.
Arkadaşlar kimse açamıyorum ki zaten. Ben tek açıyorum.
Hele bakıyor ama hadi hele bakay. Hele ben de yapayım. Hele o da. Oo, ah bu oluyordu ya. Hemen yerini deneyeceğim.
Arkadaşlar bu tek oluyor, yeşilde oluyor ama Muhammed yapamıyor şu anda.
Bu abi. Ay ay ay.
Yaptım.
Ya ben ya dur bak lan. Aha bak bak video. Oo.
Arkadaşlar beni de göstereceksiniz. Ben şimdi ne yapacağımı bilmiyorsunuz.
Oo.
Balon yapacağım.
Ya ben de yapayım.
Yap abi.
Oo, arkadaşlar bu da yapıyor. Ele. Oo, arkadaşlar. Oo, arkadaşlar bunu yaptı. Ya ha bu da bak.
Muhammed gel bir sefer senle onu çekelim. Bunu. Bak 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 abi bunu tut.
Aha.
Hop. Hop.
Oo, arkadaşlar bu ya.
Arkadaşlar yukarı kaldır, yukarı kaldır.
Hadi. Oo.
Dur bir dakika, bir dakika.
Ha bu da yapı. Ay bir daha yapalım. Bir hep daha da.
Çok çevirdin.
Hep de arkadaşlar hep de. He he hayır he he ye ye hayır mı?
Muhammed'in en çok.
Ye he mi mı he.
Ma, dur bir dakika şey yapacağım.
He bu yapı.
Bir şey yapacağım. Sen böyle oyna bu arada. Arkadaşlar bakın benimkiye.
Bak bu ben de yapıyorum. Oo arkadaşlar.
Muhammed sen bunu yapamıyor musun?
Ya ben yapıyorum ya.
Çıtır çıtır patlıyor bu. Merhaba arkadaşlar. Biz şey yapıyoruz.
I have I have I have I have.
Slime oynuyoruz. Sonra biz göstermiştik diğer videoda. Sonra biz şimdi ben açacağım.
Ya yap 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 böyle yap böyle yap.
Hadi.
Ya. De.
Arkadaşlar benimkinin kıvam daha güzel.
He ha he he he. Aynen.
Hangini çeviyorsunuz? Kanalımda abone olun.
Ben ne yapmıyor beni? Ben he ben he. He do he bu be bu be.
Oo, hele yap yap.
Ama şey yapacak.
Yap.
Ya bunu tut. Tut. Tut bunu.
Ya hele yaptım ya.
Tamam yeşil yapalım.
Bu ne ya? He, yap böyle. Ben hatta, ben ben. Aha yaptık.
Arkadaşlar açabiliyoruz.
Oo, arkadaşlar bu oldu biraz.
Evet arkadaşlar ama mor olamıyor.
Hem bunu yapalım.
Şimdi mor yapacağız.
He yapalım. Oo.
Bunu bırak sen buraya. Neden bunu?
Hayır, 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 hayır. Yok, daha yapalım, daha yapalım, daha
Arkadaşlar bir de o abone olun ve bizim abonemiz var, abone olun.
Yap, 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 böyle, böyle. Bak, mı? Bakayım. Tamam. Aha, ya.
Mor yırtılıyor. Biraz o, ben biraz morlu.
Ya.
Sen biraz bununla oynar mısın?
Ha.
Ben, ben çenekle
Ya ben o ya bu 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 bu.
İstemiyorum. Ben gidiyorum.
Niye? Niye? Başladı. Hadi bir yanıma geliyor.
Çat var.
Hello, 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 olup ya. Hep bunlar, hep bu yapmadı o kadar.
Dur bir dakika.
Ya öyle yap, öyle yap, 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 yap.
Bakın ayağına.
Ya ha yaptı.
Oh.
Bu da bu da bu bu yedi.
Çıtır çıtır patlıyor.
Hayır, ya ne diye ben?
Çarın içinde gitti.
Ya hep bu böyle. Ne bu da? Merhaba.
Merhaba bunu göster.
Ayaklar buraya yiyor.
Mor böyle. Benim morum bu.
Ahda meyalın. Meyalın da hayda. Ahda ahda. Oo.
Oo, güzel. Çıtır çıtır patlıyor.
Ben.
Şimdi bir şarıyla yapalım mı?
Hayır ya ama.
Tamam yapalım lütfen. <laughs>
Ben hayır da da. Hayır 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 hayır.
Evet her şey.
Oo bu hayır oluyor.
Evet bu şarı oluyor.
Bir hayır bir hayır bir hayır benim.
Ama çakıt gibi biraz oldu değil mi? Çok güzel oldu gerçekten. Ben biraz bunu yapayım. Ben biraz çarıyla oynayacağım. Çünkü o arkadaşlar çarı kıvamına getireceğim.
Ya o. Ben tabii.
Arkadaşlar kanalımda hepinize hoş geldiniz.
Hele hele hele. Ya hele hele yap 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 yap. Ya hayır yap yap hayır yap.
Bugün Hitler'le çok meşgulüm.
Ya bu yere de hayır. Ya ya bekle. Ya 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 ya.
Mesela hemen yeşili göster. Oo. Açtık işte.
Oo. Aynen.
Şimdi mor kıvamı. Şimdi biraz oynayalım. Gel biraz da daha yapalım.
Bella, Bella, hayır hello. Ya.
<laughs>
Ya.
Oo, he he. Oo.
Uy.
Dela da bundan yapıyor.
Arkadaşlar ben şimdi hiç kimse ellemeyecek, ben yapacağım. Önce yuvarlak yap. Ben yuvarlak yap. Yuvarlak yap. Dur ya. Şimdi yeşili biraz oynayacağız arkadaşlar. Çünkü bu benim videom. Değil mi anne? Meral? Güzel mi? Bir çarı yapalım mı? Çarı içinde. Gel bakalım kafanı. Oo. Şimdi mor yapalım bir daha. Bir daha mor yapalım. Bir daha da mor yapalım. Arkadaşlar böyle çıkı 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 çıkıyor. O zaman da balon çıkıyor. Sonra ben bir şey yapacağım. Sonra bakalım yapalım.
Aha ben tuvalete yaptım.
Arkadaşlar.
He he.
Arkadaşlar biz Mu Muhammed'in Muhammed işini yaptık.
Ben helal alıp he. Böyle böyle. Aha lan.
Arkadaşlar biz yapıyoruz. Şu anda ben bir videoda şey dedim.
Oo. E ne be hele be. Oo.
Oo.
Hele yap. Hemen ama ya.
Dur bir dakika.
Bak ya bay bay.
Biraz oynayalım. Gel aç.
Ya bak öyle bir da öyle bir şeyler yapma yani.
Oo, anne bak. Şimdi biraz yapıştı ama. Değil mi?
Evet. Hemen yapıyor bana. Aa, bu yapıyor da ama yapamıyor, hep yapmayı unuttu.
Bunlar bir kere bunu açalım.
Hayır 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 bekliyorum.
Ama güzeldi.
Oo.
Şimdi bu.
Hey yapalım. Yap.
Arkadaşlar bakın. Gel şimdi moru yapacağız.
Bye bye bye. Oo, lelo. Oo. Hemen he ya ama hey bekliyor abi hemen.
Oo.
Ben bir video da abone olmayı unutmayın.
Dur dur ya.
Hayır hayır hayır.
Çeri mi?
Hayır.
Yeşil mi? Pembe mi?
Ay moy moy.
Mor mu?
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Videolarda görüşürüz. Diğer videolarda görüşürüz. Hadi bye bye.
Görüşürüz.
Bye.